Hepinize merhaba. Sizlerle birlikte Block Bang oynuyoruz ama artık oynuyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte polisleri yine öldüreceğiz. Her zaman.
Nazife. Ablam senin ne işin var burada?
Ar- Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Konuşmaya
Abone olmayı unutmayın.
mutfakta bir şey diyecektim de aklıma takıldı. Ha, o mesele mi ablam?
Yoklar, tamam.
Benim de yapma.
Oğlum doğsana artık. Aralarında söyler.
Kız hadi söylesene. Bırak oğlum kakandırma. Karıştır hadi sen de. Sen ekmek mi istiyorsun ben oğlum? Ha ben üstündüm ya sana da söylenmiştim. E oğlum ben çözdüm bu işi o zaman. Söylesene. Ne? Ben mi Bırak abla seni şöyle şeyler anlattım.
Bakalım gel.
Uzat yolları. Ama saçmalama. Ben sana söyledim ya bu doktor Berman falan olur diye. Allah nasıl kaçırmam ben öyle şakayı. Rezil olurum vallahi patron. Ha öyle diyorsun oğlum. Tamam o zaman sen haklandın. Ben gidip prensiplerimi
Hadi bakalım.
Kendine gel. Niye böyle konuşuyorsun? Konuşuyorum ablam ne yapayım?
Hadi bakalım.
Vallahi ablam billahi da söyledim Nazife. Tamam kusura bakma ablam. Söyleyemezsin. Ablam
Neyse.
Ama
Arkadaşlar şu hastaneye gireceğiz. İnşallah yanlış anlamazsınız abi. Anlarsak, anlarsanız sıçtık.
Anne. Anne. Neredesiniz Yağmur? Aa, Nazife teyze. Berkecan senin ne işin var Nazife teyze? Anneni topladım Nazife teyze polisleri çağıracağım. Anne şu anda müsait değil Berkecan. Nasıl müsait değil Nazife teyze söylesene. Yok teyzem tuvalette değil işte.
Hadi bakalım gelelim.
Anne ne oldu anne Nazife teyze? Sen kaybederim onu Berkecan. Neden böyle bir şey yaptın Nazife teyze? Sana neden bayıldığımı söyleyemem teyzem. Ama benim dediklerimi yaparsan eğer sana bir sürü para veririm. Ne? Bir sürü para mı?
Tamam.
Ne para var burada ya? Kendi şu anda bir telefon ve laptop alabilirim bu parayla. Ne diyorsun Berkecan? Var mısın? Yok musun? Bir düşüneyim. Varım Nazife teyze. Tamam al şunu annene koy. Tamam Bir şey yok değil mi?
Gelelim bakalım.
Bayıldı. Tabii canım bayıldı. Ayılır biraz sonra. Anlaştık. Ben taşıyorum.
Nerede bu fişler ya? Vallahi olmadan video sıkıcı oluyor ya. Boş oluyor. Boş.
Nazife Hanım. Buyurun memur bey. Bana çabuk söyleyin. Olay anında nerede?
Gerçek Quick Plays geldi, Allah Allah. Hani kanka ya, çok gerçeksin.
Melo'yla mı? Evet Melo'ylaydım. Melo'yu ben kaçırdım. O
He. Doğru ya. Ana hesap mıydı bu?
Tabii kelepçeyi götürün beni karakola. O halde zorluk çıkartmayın. Uzatın ellerinizi Nazife Hanım.
Polis istasyonuna gideceğim mecbur. Çünkü neyse. Video boş olmasın diye yapıyorum. Yoksa benim ben niye böyle yapayım? Zaten klasik yaptığım şey zaten. Videoda yapmakla kalmıyorum, gerçekten yapıyorum. Hadi, hadi, hadi. Ne var ya? Arada hiç vermiyor. Ama bazen verebiliyor. Yani istediğin gibi reklam, istersen reklam izleyebiliyorsun, istersen izleyemiyorsun. Ama oyun internette. Tek sıkıntı o. Yani tek oyunculu mod diye bir şey olsa harbi World'de gibi gibi bence iyi olur. Köyde olanlar klasik klasik jel jailbreak şeyler abi.
Bip.
Ha, sen veya filerden bir yarram bekleme. Böyle yapıyorlar. Bak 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 bak.
Bip.
Götü yiyor. Yemiyor. Pezevenk.
Bip.
Hele moe moe. Bunlara uyarsa zaman hiçbir yer sizi nefret ettiren o kişiler işte. Gel. Ya of. Ef. Ne lan? Götü yemeye bombayı çek, tamam mı? Muhabbet arası. Bombayı çekiyor. Tavanı silip. Hani bir duvara etmediğiniz bir bok kalmadı ki. Yarrak kaldı.
Şike yapma lan. Şimdi ben bu oyuna ne diyeyim? Anasına bacısına sülalesine sövsem mi ben bu polisin? Yani bir şey yapmıyorum, vuruyorlar bok varmış gibi. Ona mı kızayım? Kızayım. Polislere mi kızayım? Oyuna mı kızayım? Bomba atmalarına mı kızayım? Nefes aldım diye vurmalarına mı kızayım? Hani düşünemedim yani. Aklımda bir yüz şey var. Kriminal her yerde olmalarına mı da kızayım? Kızayım. O ne olur ne olmaz hep burada spamlara bomba atana mı kızayım? Her şeye bomba atana mı kızayım? Prisoner olmalarına rağmen o baba rağmen vurmalarına mı kızayım? Anlamadım ya. Başka yerde. Bombayı çaldım. Hadi. Hadi sen be başka şey. Defol git sen be başka şey. Araba için teşekkürler. Oh be lan. Arabamız oldu. on saat yürüyeceğim ben. Oha lan. Herhalde ben edit derken buralara ben sansür koyacağım. Büyük ihtimalle. Yani böyle istedim. Al al o saatte ya. O saatte eğilerek olamıyor musun ya? Ya mal mısın sen ya?
Nasıl olur bu kadar güzel bir kadının
Eğilince nasıl alamıyorum? Özürlü müsün? Mega özürlü müsün?
Polisler geldi. Hadi çabuk arabaya binelim.
Hadi. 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 Siktir git. Eğilirken alamıyorsun da. Alamıyor, alamayanı da ne bileyim ben ya.
Beyefendi işini kaybetmeyi başardı.
Sanki elin, elin kıçına giriyor değil mi? Kıçına mı giriyor?
Alınmadı arabam değil mi? V I P al. Alıp yani V I P'nin kölesi olmak nedir be abla? Ya ben bu oyunu oynarken oynarken ben benim zamanlarımda yani ben iki bin yirmi iki artık artık iki bin yirmi mi iki bin on dokuz mu artık ne olduysa kimse. Yani o da yani abi ne demiştim ben? Neyse abi V I P yoktu benim zamanımda. Bir kıyaslamayı da istemiyorum da. Yani V I P'ler böyle olunca olmak zorundaysa yani V I P on plus Türk yoktu ama. Yani dev V I P on plus yoktu oğlum Türk. Türklerde V I P'nin V'si yoktu ama. Hatta Türkler B G mi oynuyordu? Hatta çok az Türk B G oynuyordu abi. Hatta hatta B G'yi çok az Türkler oynuyordu abi. Yani siz sen sen V I P'li olan birisini çok zor görürsün. Bak mesela şimdikine bakalım. Bak. Bak. Her yerde V I P var. Her server'e girsen illa bir, bir tane V I P olması zorunda. Değil mi? Ama eskiden böyle şey yoktu. Hani çok nadiren geliyordu. Geliyordu. Yani hatırlıyorsam çok nadiren geliyordu herhalde. Çünkü o, o zamanlar herhalde V I P var mıydı? Vardır herhalde ya. Vardır vardır. iki bin on yedi zamanlarında hiç yoktu herhalde V I P. V I P sonradan gelmiş olabilir. Ben kaç yılında geldiğini bilmiyorum. Ben olunca niye kapanıyor bu? Neyse. Bu videoyu izleyip atacağım. Telif yersek yandık. Sansür sesinden de telif yiyeceksek artık. Aa diyeceğim. Açıl ya, açıl, açıl ya. Ya. Neyse. Hadi bay bay.